Herkesi gördün ama bana kördün. Duvarlara çiçek ektim çıktılar. Şehri yapanı değil de yakanı övdün. Haberin var mı? O çiçekli duvarı da yıktılar. Kala kaldım yılların günahıyla. Unuttum mu, unutturdu mu yaradan bilmiyorum. Gece olunca baş ediyorum gönlümün ahıyla. Eskisi gibi seni sayfalara işlemiyorum. Yine de, yine de bir gün sevdiğim, o tutsak şehre uğrarsa yağmur ve bir akşam pencerene kuşlar konarsa, seni bekliyor olacağım. Hep bu aşka memur, seni bekliyor olacağım. İnene kadar gökten İsa.